Merhaba, selamlar. Merhaba. Böyle bungalov evde kalmanın geceliği ne kadar acaba?
İki kişi kahvaltı dahil dokuz bin liradan başlıyor.
Şimdi Erdem, Sapanca'ya geleceksem dört tane şeye bakarım. Sıcak havuz, Sapanca Gölü manzarası, hemen burada kocaman bir jacuzzi, kışın olmazsa olmazı bir tane şömine. Şimdi buraya gelmişsin Erdem, şöminede ellerini ısıtıyorsun böyle. Arkadaşların dışarıda sıcak havuzda. Gördüğün üzere kocaman geniş bir salondan bahsediyorum. Hemen burada bir tane açık mutfağımız var. Geniş bir çekyat bizi bekliyor. Burada bence olay yukarıdaki odalar.
Burası yaklaşık bir ay önce açılmış çok yeni bir tesis. Bu evin iki tane yatak odası var. İlk yatak odamız burası. Bizi iki kişilik rahat bir yatak karşılıyor. Hemen yukarıda klimamız var. Bu odanın starı buranın terası. Gel bakalım.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Buranın yıldızı bu terasta.
Yani muhteşem manzara.
Ne diyeceğim? Oksijen oranı nasıl?
Gayet yüksek. Etraf yemyeşil çünkü.
Çek çek. İçine çek biraz oksijen çek şöyle. Oh.
Gel diğer odamızı gösterelim.
Diğer odamıza da bakalım hemen.
İkinci yatak odası da burası. Odalar birebir aynı yapılmış. Yine yatağımız, klimamız. İki yatak odamızın tam ortasında banyomuz var. Banyonun boyutu gayet olması gerektiği gibi tertemiz, yeni yapılmış bu güzelliği hissediyorsun. Sabah yataktan kalktım, kapıyı açtım ve uyandığım manzara bu. Sapanca Gölü ayaklarımızın altında.
Olmazsa olmaz yatak testimizi yapıyorum şöyle. Ah, güzel, rahat olması gerektiği kadar büyük.
Hah, çok iyi gözüküyor şu anda.
Çok.